Güven ve istikrar ile öngörülebilirlik tahkim edilmiştir. Bugün sizlere sunduğumuz bütçe bu dönemin ilk bütçesidir. iki bin yirmi dört yılı bütçesi hazırlıkları Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği vizyon ve talimatlar çerçevesinde Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığımızın çalışmaları, tüm bakanlıklar, kamu kurum ve kuruluşlarının katkılarıyla hazırlanmıştır. iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bugün itibariyle sunulmaya hazır hale getirilmiştir. Bugün hükümetlerimizin yirmi ikinci, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemimizin ise altıncı bütçesi olan iki bin yirmi dört yılı bütçesi hakkında değerlendirmelerde bulunacak. Ardından bütçemizi değerli bakanımız ve ilgili arkadaşlarımızla birlikte sembolik olarak bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, Eylül ayında Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuyla paylaşılan ve hazırlıkları toplumun geniş kesimlerinin katılımıyla gerçekleştirilen orta vadeli program ile üç yıllık makroekonomik çerçeveyi ortaya koymuş, kamu kurum ve kuruluşlarımızın bütçelerinin hazırlanmasına yönelik yasal süreci başlatmıştık. Ardından uzun vadeli bir perspektifle hazırladığımız on ikinci Kalkınma Planı dün itibarıyla Cumhurbaşkanımızın imzasıyla Gazi Meclisimize sunulmuştur. Orta ve uzun vadeli hedeflerimizle uyumlu şekilde hazırlanan bütçe kanunu teklifimizin meclis görüşmelerine Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü de kutlayacağımız Ekim ayı içinde başlıyoruz. <clears throat> iki bin yirmi dört bütçesi Türkiye yüzyılını inşa etme yolunda Gazi Meclisimizin takdirine sunduğumuz ilk bütçedir. iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifimiz her şeyden önce dirençli şehirler, dirençli ekonomi ve dirençli toplum öncelikleri gözetilerek hazırlanmıştır. Türkiye'nin ortak aklı ile şekillendirilen politikalarımızın mali temelini oluşturan bütçemiz her alanda inşa, ihya ve Türkiye'nin büyümesini önceleyen kalemleri içermektedir. Bu dönemde temel önceliğimiz depremle yıkılan şehirlerimizi daha iyi şekilde yeniden ayağa kaldırmak, geleceğe dönük afet risklerini azaltmaktır. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu yatırımlara kaynak ayıran ve sosyal yapıyı güçlendiren bütçe teklifimizin ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını şimdiden diliyorum. Değerli basın mensupları, küresel salgın, jeopolitik gerilimler ve savaşların gölgesinde dünya ekonomisi tam olarak arzu edilen toparlanmayı sağlayamamıştır.
Artan risk ve belirsizlikler pek çok ülkede büyüme oranlarını sınırlandırmaktadır. Mevcut kırılganlıklar ve yeni risklerle beraber iki bin yirmi iki yılında yüzde üç buçuk büyüme kaydeden küresel ekonominin iki bin yirmi üç yılında yüzde üç, iki bin yirmi dört yılında da yüzde iki nokta dokuz oranında büyüyeceği öngörülmektedir. Bu süreçte tüm dünyanın karşı karşıya kaldığı zorluklar, devam eden tedarik zinciri sorunları ve Rusya-Ukrayna savaşıyla küresel enerji ve gıda fiyatlarında yaşanan artışların yol açtığı şoklara karşın ülkemiz iki bin yirmi iki yılında yüzde beş buçuk oranında kuvvetli bir büyüme hızına ulaşmış ve kesintisiz büyüme sürecini on üç yıla çıkarmıştır. iki bin yirmi üç yılı altı Şubat tarihinde meydana gelen on bir ilimizi ve on dört milyon insanımızı doğrudan etkileyen ve asrın felaketi olarak nitelenen depremlere rağmen üretim ve ihracatımız sekteye uğramamış, dünyada benzer afetlerle karşılaşan ülkelerdeki ekonomik daralmayı yaşamadan oldukça süratli bir biçimde toparlanmıştır. Aldığımız yerinde ve etkili önlemlerle ekonomik aktivitenin ivmesi sürdürülmüş ve depremin büyüme üzerindeki olumsuz etkisinin sınırlı düzeyde kalması sağlanmıştır. Böylece iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında yüzde üç virgül dokuz oranında büyüyen Türkiye, O E C D üyesi ülkeler arasında olumlu ayrışarak on iki çeyrektir devam eden büyüme performansını sürdürmüştür. Hali hazırdaki büyüme oranlarımız, ihracat ve istihdamdaki rekorlara kadar pek çok göstergemiz Türkiye yüzyılına emin, emin adımlarla girdiğimizin ispatıdır. Küresel iktisadi faaliyetteki yavaşlamanın ve Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketinin etkilerine rağmen iki bin yirmi üç yılının genelinde ekonomik büyümemizin yüzde dört virgül dört olarak gerçekleşmesini öngörüyoruz. iki bin yirmi dört yılı için ekonomimizin daha dengeli bir talep kompozisyonuyla yüzde dört oranında büyümesini ve enfla-, ve enflasyondaki düşüşün de teminiyle diğer ülkelerden olumlu yönde ayrışmasını bekliyoruz. Bilindiği üzere güçlü ekonomik aktivitenin istihdam oluşturma kapasitesi üzerindeki olumlu etkisiyle istihdamımız iki bin yirmi üç yılının ikinci çeyreğinde tarihi yüksek seviyelere ulaşmıştır. Yılın ilk yarısında emekliliğe hak kazanma koşullarına yönelik düzenlemelerin sonucu istihdamdan ayrılanlar ve depremin olumsuz etkilerine rağmen net iki yüz yirmi bin istihdam artışı sağlanmıştır.
iki bin yirmi üç yılı genelinde ekonomideki canlılığın sürmesiyle yıl sonu itibarıyla istihdamdaki yıllık artışın yaklaşık dokuz yüz bin kişi olması, işsizlik oranının yüzde on virgül bire gerilemesi, iki bin yirmi dört yılında ise parasal sıkılaştırma koşullarının etkisiyle işsizlik oranının hafif bir yükselişle yüzde on virgül üç seviyesinde gerçekleşmesi beklenmektedir. Küresel ekonominin ivme kaybettiği ve dünya ticaretinde ciddi bir durgunluk yaşandığı bir dönemde uyguladığımız politikalar ve güçlü ekonomik yapımız ile ihracatımız artmaya devam etmektedir. iki bin yirmi iki yılında iki yüz elli dört virgül iki milyar dolarla bir önceki orta vadeli program hedeflerimize yaklaşan ihracatımız, jeopolitik gerilimler ve küresel büyümedeki yavaşlama beklentilerinin yanı sıra depremin ihracat üzerindeki olumsuz etkilerine rağmen iki bin yirmi üç yılında da tarihi rekorlar kırmaya devam etmektedir. Yıllıklandırılmış ihracatımız Eylül ayı itibarıyla iki yüz elli üç milyar doları aşmış, küresel mal ticaretinde ülkemizin aldığı pay yüzde birin üzerinde gerçekleşmiştir. iki bin yirmi üç yılı genelinde iki yüz elli beş milyar doların üzerinde ihracat ile bir önceki yılın üzerinde bir ihracat performansı yakalamayı, iki bin yirmi dört yılı için de iki yüz altmış yedi milyar dolarlık ihracat rakamına ulaşmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda ihracat desteklerimizi arttırarak devam ettirecek, ihracat pazarlarını çeşitlendirme yönünde adımlar atacak, küresel ticaretteki yeni eğilimlerle uyumlu olarak çalışmalarımızı aktif bir şekilde sürdüreceğiz. Seyahat gelirlerimiz ise salgın ve jeopolitik gerilimlerin turizm sektörü üzerindeki olumsuz etkisine rağmen hükümetlerimizin uyguladığı politikaların desteğiyle güçlü seyrini sürdürerek cari dengenin iyileşmesine önemli katkı sunmaya devam etmektedir. Turizm sektörümüzün olumlu performansı ile seyahat gelirlerimizin iki bin yirmi üç yılı sonunda kırk dokuz milyar dolara, iki bin yirmi dört yılında söz konusu yukarı yönlü ivmenin sürmesiyle elli iki buçuk milyar dolara ulaşarak yeni rekorlar kaydetmesini bekliyoruz. Evet Mehmet Bey, ilk, ilk düğümü siz atın, sağlam olsun, iki düğümlü olsun. Buyurun.
Sağlamlaştı. Hayırlı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, kıymetli konuklarımız,